Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dağa çık dağa çıkacağız. Bakın.
Dağcılar geliyor, dağcılar. Ben o tarafı çekeyim size.
Gördünüz. Hadi gidelim.
Gördünüz, hadi gidelim. <laughs> Anne yolların ortasında bile kekik çıkmış ya.
Geldik.
Hmm, çok güzel ya. Bak bak kekiklere bak. Kekiğe bak.
Gel, hadi Yiğit de anneni çekelim.
Geldik ama işte sıkıntı yok.
Gel Yiğit. Ne kadar bereketli topraklar.
Video like atarsanız çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim.
Anne.
Evet, şimdi videomuza geçtik.
Ne yiyorlar yine bunu? Bunların içine yılan giriyor.
Şimdi dedemin yanına gidiyorum.
E tamam işte onların içine giriyorlar.
Bir ev gördüm ama nasıl ama çok korkunçtu ha.
Babam diyor ya.
Bilmiyorum.
Hatta sonunda bakacağım.
Gerçekten var ya, eve bakar mısınız ama görmüyorsunuz.
Adem oturuyor tabii.
Evet. Gidiyoruz. Allah, dalgalı. Kaydık resmen.
Bizi mi çektin kız?
<laughs>
Seni bulamam, seni bulamam.
Nerede yakalayayım?
Annem ağaca çıkıyor.
Hadi ağacı ağacı tırmanma.
Ben buranın kralıyım.
He, kırılırsın kırılırsın.
Anneni çekin, anneni çek ya. Gözünden çekme, yandan çek.
Ne biçim çekiyorsun ya hakikaten? Çevirsene kamerayı.
<laughs>
Bak kamerayı. Bak bunu. Bunu çekeceksin. Bizi çekeceksin. Tamam mı? Şey, kendini çekeceksin.
Tamam.
Bunu böyle bizi çekeceksin.
Kaçalım. Yürü yürü yürü. Hadi
Yoruldum aşkım.
Tamam, gidiyoruz.
Annem nasıl açayım ben seni?
Ne geldi? Gelmeyin dedi bana dediler.
Gelmeyin diyoruz. Geliyorsunuz.
Ha dedesini bıraktılar ki.
Aha işte al.
Hadi bakın.
Hadi dedenin yanına.
Yorulmuş.
Dedenin yanına gidiyor.
Ay çok güzelmiş bu çiçek. Bakar mısın? Bak. Annesinin olsun mu? Annesinin olsun mu? Ne?
Fotoğrafı şuranın. Şimdi gidiyoruz. Allah, denge tutuşumu bıraktı.
Sen tamam mı? Sen annenin peşine niye takılıyorsun? Anne ot bakıyor.
Ya. Geçtim. Bu arada da anne, bu arada traktör geçmiş. Traktör izleri var.
Evet görüyorum. Yoksa yoksa kötü Kazım buradan mı geçmiş?
Evet.
İnanmıyorum.
Gördüm ya.
Senin güzelliğine bakar mısın?
Bakıyorum. Arkadaşlarıma da gösteriyorum.
Göster gel. Gel. Bak Yiğit çekil şuradan. Şöyle açıl bakayım annem. Abi çeksin. Aha Yiğit geliyor. Olmadık yerlere gidiyor. Şurada dur.
Yiğit gidiyor valla.
Gel.
Bakayım.
Gördün mü? Kökleyelim götürelim mi evimize? Ha?
Götürelim.
Bak. Bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın?
Wow. Gördünüz mü? Çok tatlıydı. Hadi gelin.
Hadi ilerleyin. İlerleyin. Yiğit gel annem. Bak geldik anneciğim. Gel. Gel din şurada. Baba bak senle gördüğümüz bitkiden burada dolu var.
Ne oluyor? Adam kesiyor galiba. Yürü yürü yürü. Ya bu arada anneannemi göstereyim.
Yağız bize mi çekiyor?
<laughs> He.
Aşkımla beraber çek bizi.
Video çekiyorum şu anda.
Video çekme, resim çek.
Bakın.
Evet.
Yes.
Yiğit yanım oğlum.
Sen de kucağıma gel.
Kucağını gel.
Gel anneanne.
Dur.
Hadi.
Heh, heh,
Hadi bakalım. Ha. Hadi ha.
heh.
Su içtiniz mi anne?
Peynir.
Peynir, patates.
Patates. Patates.
Tamam çektim hadi.
Heh.
Hani bakayım bir kere.
Patates. Bir bakalım güzel çıktı çektim.
Video çekiyorum.
Bir bizim telefondan çeksin ya.
Video çekme canım.
Ya an, annem izin verdi.
Al canım.
İyi tamam. YouTube videosu çekiyor benim çocuğum.
Bakın size manzarayı göstereyim. Manzara burası. Millet bugün yani kusura bakmayın birazcık eh, enerjim düştü de yani.
Bak selam millet diyor.
<laughs> Çaktırmadan videolar çekiyorlar.
Senin ağzını deli.
Hı.
Evet de bu de dedemle anneannemle söyle.
Bak geldi, gördün mü?
Evet, bu dedem ve anneannem.
Bak ya. Hı. Bu daha düzgün çıkmış suratlarımız değil mi? Ama şey yine de senin bu da yanağın şey çıkmış.
Teşekkür ederim.
Bize mi çekiyor?
He.
Dur bakalım ama benim gözlükler yok.
Yuvarlanacak mı bayır aşağı?
Olsun canım, olsun.
Hı.
O video çekti.
Hadi bizimkinden çekiyor.
Peynir.
Patates.
Anneanneni dedeni çekeyim ya.
Çektim.
Patates de. O zaman güleriz.
Patates.
Patates.
Çık.
Tamam.
Bizimkinden çekmiyor bize.
Ya aman.
Aa, Yağız'a çekmiş haberi yok.
Ah. Yağız beni çek yuvarlanacak. Şimdi annem yuvarlanıyordu.
Tamam.
Bunları eleştirir YouTube videosu çıkartırız lan.
Şimdi annem yuvarlanıyor.
He.
Demin beni bir çekti, çok komikti.
He.
Ah.
Yağız'ım.
Ay, çekil, çekil. Çekil. Ben çekil, yuvarlanacağım ben.
Arkadan bir şey oldu.
Şimdi.
Öyle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük yeter.
Kıra geldik, piknik yaptık.
Oğluşlarım yoruldu değil mi anneciğim?
Resim. Yoruldun mu anne?
Artık eve gitme vakti geldi.
Eve gidelim mi anneanne? Eve gidelim mi? He?
Hayır!
Bağırma oğlum, birine bir şey oluyor sen.
Kuzum, o tepeye çıktın mı Yiğit?
Hayır anne.
Bak orada tepe var.
Gitmeyelim ne olur ne olur.
O dağın tepesi. Oraya gidelim mi? Ha, gidelim.
Ne lan?
Hacıbelen tepesi.
O tepede ne kadar büyük.
Sivrice'nin tepesi orası. Sivrice tepesi. Rüzgar çıktı, gidelim.
Korkuyorum.
Haydi kalkın bakalım.
Hadi evimize gidiyoruz.
Ver Yağız telefonumu.
Rüzgar çıktı.
Hadi bay bay.